Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pasta yapacağız. O zaman başlayalım. İlk önce paketimizden pastamızı çıkartıyoruz. Şöyle çevirelim. Yarısını alıyorum. Şöyle. Üst kısmını aldım. Şimdi
2 tane pudingle 5 bardak süt kullanmamız gerekiyor ama kıvamının koyu olması için biz ne yapıyoruz? Bir bardak eksik koyacağız.
yani 4 bardak süt koymuş olacağız.
Evet.
O zaman başlayalım. İlk önce sütümüzü 4 bardak ekleyelim. Şöyle yapalım ki dökülmesin. 1, 2, 3 ve 4 bardak sütümüzü ekliyoruz. Sonra pudinglerimizi şöyle alalım. Pudingimizi döküyoruz. Biraz sıçradı. <laughs> Ama olsun.
Yaramaz Ece.
Yaramaz ben. <laughs> Ne yapayım işte. Heyecanlandım. Bir an önce yemek istiyorum. Annesi.
Ama birkaç saat beklemen gerekecek.
Evet. Hı. Tamam. Ocağımızı açıyoruz. Evet. Şuradan bir de kaşık alalım. Şu mu? Kaşığımızla koyu kıvamı alana kadar karıştırıyoruz.
Sütümüzün içine pudingimizi koyduk. Kaynayıncaya kadar karıştıracağız. Kaynadıktan sonra 2-3 dakikada kısık ateşte karıştırarak kaynatacağız ki dibine tutmasın.
Aynen öyle.
Koyu kıvamlı bir puding elde etmemiz lazım.
Mis mis. Hadi piş. <laughs> Canım çekti. Ama süslemesini öyle güzel yapacağım ki. Yani. <laughs>
Hadi bakalım. Merakla bekliyorum.
Ne ben de. <laughs> Şimdi muzlarımı doğruyorum.
Çilekleri hazırladı kızım. Şimdi muzları ince ince dilimliyor. Bu arada pudingimiz pişti. Nefis görünüyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun şekerim. Şöyle karıştırayım. Arkadaşlar şöyle gösterelim biz size. Pişti pudingimiz.
Nefis görünüyor. Sen oraya koymadan ben en iyisi <laughs> birazcık alayım, kaçırayım.
Hayır.
<laughs>
Bununla dökeceğiz. Spatula da üstüne yaymaya başlayacağız. Biraz dökelim. Şöyle yapalım. Evet, mis mis.
Yeme de yanında yat.
Senin ellerini bağlayalım. Hayır. Sen yeme. Olur mu?
Tabii canım tabii. Senin ellerini bağlayalım, benim ayaklarımı bağlayalım.
Evet.
Anlaşmalı olsun. Hadi böyle anlaşalım.
Hayır. Anlaşmayalım. Şunları şöyle çekelim. Şimdi her tarafına eşit bir şekilde yayacağız. Şunu biraz daha dökelim mi? Kenarlarına da. Şimdi bunlarla pastamızın kenarlarına da yayacağız. Azıcık da atabilirim kenarlarına ama olsun yani.
Neyse. En son zaten üstünü kapatacaksın ya. Üstüne sürerken zaten kenarlarına da dökülenleri etrafına yapıştırabilirsin. Pratik. Evet, güzel oldu.
Değil mi?
Hı.
Burayı da şöyle yapalım. Evet. Şimdi malzemelerimizi şöyle güzel bir şekilde ay. <laughs>
Dursun orada.
Şekilde olacak anniş. Hı?
Şekli bozuk yerlerini ben yerim.
<laughs> Hayır. Ben şekilli olmasını istiyorum. Hı? Şöyle.
Şimdi doğradığımız çileklerden de aralarına yerleştirelim. Hı. Nasıl görünüyor şekerim?
Güzel. Nefis görünüyor, nefis.
Değil mi? Evet. Şimdi bunu böyle alalım. Kapatalım ve ay. <laughs> Şöyle mi yapalım? Pastamızın üstüne tekrardan dökmeye başlayalım.
Kalan pudingin hepsini döküyorsun.
Evet. İlk bunu bir yayalım. İlk önce böyle bir yayalım. Tekrardan üstüne biraz daha ekliyoruz. Pudingimizi üstüne döktük. Şimdi kenarlarını güzelce yaymaya başlıyoruz. Artık yavaştan son işlemlerimize geçeceğiz birazdan.
Ziyafet var, ziyafet. Nam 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 nam.
Evet. Ama sana vermeyeceğim anneciğim.
Ha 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 ha. Buna soğuyuncaya kadar beklemeyecek mi dışarıda? Sen de odana gideceksin. Yani bilemiyorum artık, başına bir taş düşebilir.
Hayır. Düşmesin düşmesin.
Her an her şey olabilir.
Sana vermem ki.
Görürüz.
Göreceğiz bakalım. Hı. Şöyle yavaş bir şekilde yapıyoruz ki.
Yavaş da yapsan dağılıyor.
Evet, dağılıyor. <laughs> Neden dağılıyor acaba?
<laughs> Gayet güzel görünüyor. Ellerine sağlık, çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun. Hı.
Hı, tamam işte bu kadar.
Evet.
Süslemesine geçiyorsun herhalde ha?
Süslemesine geçeceğim. Şöyle pastamız bitti. Arkadaşlar. Birazdan süsleme işlemine başlayacağım. Evet, ben şimdi tekrardan muzla çilekten biraz doğradım. Şöyle üstüne eklemelerimize devam ediyoruz.
Mis mis.
Puding çok güzel koktu zaten. Arttı mı?
Zaten ben sana vermeyeceğim.
Arttı mı birazcık?
Artmadı. <laughs> Vermişim.
Hepsini mi kullandın?
Evet.
Keşke birazını alsaydım.
Sana vermem.
Ben sade yerdim.
Yeme. <laughs> Sen yeme.
Hain evlatsın sen ya.
Ben öyleyim işte ya.
Sakın kokulu ye.
Sen sakın bu niye mi? <laughs> Allah Allah. Şuna bak ya, ne diyor bana?
Terbiyesize bak ya.
Arkadaşlar duyuyor musunuz?
Derim ben anneyim.
Yemez.
Ben her şeyi derim.
Yemez. Hayır. Hayır olmaz.
Hı. Evet, çok güzel göründü.
Böyle süslemelerimizi yapıyoruz. Güzel bir şekilde. Ben şimdi sabaha kadar beklerim bunu ya. Başında. Sırf annem yemesin diye.
Senin nasıl olsa uykun gelecek. Uykun gelince görüşürüz.
Görüşürüz bakalım.
En son ben yatıyorum nasıl olsa.
<laughs> Sana vermeyeceğim.
Göreceğiz.
Göreceğiz anneş. Hı. Şöyle. Ortaya tekrardan muzumuzu ekliyoruz. Evet, görüntü nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Oo. Evet, süslemeye devam.
Eksik mi ki acaba? Evet, şimdi süslemelerimize başlıyoruz. İlk önce, evet, gümüş incilerimizden şöyle elimize alalım.
Devam ediyoruz.
Hı. Süsleyelim değil mi anneş?
Evet.
Böyle tek tek yerleştiriyorum ama <laughs> daha güzel görünecek. Hı. Şöyle mi yapsak? Evet, mis mis. Hı. Bu kadar yeterli bence.
Hı hı.
Şunu şöyle bir kaba yerleştirelim. Bunları tekrardan başka bir pastada şöyle dökelim. Ben bilerek tek tek yapıyorum ki daha güzel görünmesi için.
Ben olsam hepsini serpiştirivermiştim şimdi.
Şöyle mi?
Evet.
Tamam. Hı. Şimdi yıldızlarımız da okey. Çikolata parçacıklarımızı alıyoruz. Bunlar da serpeyim. Tamam. Şimdi bunları da şöyle aralara tekrardan, hatta birer tane de muzlarımızın üstüne yerleştirelim ki daha güzel görünsün. Hı. Geri kalanları zaten üstüne serpmeye devam edeceğim. Güzel görünmesi için ilk önce muzların üstüne tek tek yerleştirdik. Hı. Sen şuraya git. <laughs> Mis mis.
Evet, güzel göründü.
Değil mi?
Hı hı.
Şöyle. Son görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Şunları şöyle alalım buradan.
Evet, çok güzel göründü.
Kaç puan veriyorsun Selma Hanım?
Süslü püslü.
<laughs> Teşekkür ederim.
10 üzerinden 10. Tabii yersem.
<laughs>
Yemezsem 10 üzerinden 0.
Öyle olsun bakalım. Neyse vereyim bari ya.
Süper. Çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Evet, pastamız bu şekilde arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Hoşça kalın.